Bilgilendirme videosudur. Lütfen izleyiniz. Şimdi ışıklı plaka takacağınız zaman ha şurada bir ampul, şurada iki vida, bunları söküyorsunuz. Ha şurada böyle bir vida, şey kablolar. Burada da ekstradan bir T L aldığım bir metrelik kablolar. Ha şu kabloyla şu kabloyu yanlışlıkla birbirine bağlamışız kuzenimle beraber. Sonra bunu da ayrıyetten hani artı eksi olarak yapmışız. Me- Meğersem ben gittim tamirciye sordum. Haşınla haşı ayrı bağlanacak dedi. Yoksa sigorta patlar. Ben de dört tane sigorta patlattım. Gittim yeni sigorta aldım yürüyerek. Bunu ayrı, bunu ayrı, bunu ayrı bağladım. Ve ha şu sarımsı bir şey, işte kabloyu, yeşil sarımsı kabloyu. Bunu bağlıyorsunuz, sonra bantlıyorsunuz. Sonra bu kahverengi kabloyu da bu beyaz kabloyla birleştirip bantlıyorsunuz ve takıp şey oluyor, çalışacak. Işıklı plaka. Çalıştıracağım. Ayak marşı şu an sigortaya takmadım. Sigortayı da takacağım. Sonra videosunu çekerim. Ve çalıştı. Yandı ve yanıyor. Böyle. Arkadaşlar sigortayı taktım. Ha şuradan şunu söküyorsunuz. Ha şu vidayı söküyorsunuz. Burada bir vidası var. Sonra orada akünün üstünde bir tane beyaz kutu gibi bir şey var. Açıyorsunuz içine. Yani kabloda istediğiniz gibi sağ sola oynatabiliyorsunuz. Şu jikleyi de kapatalım. Açık kalmış. Bak şu. Ha şurada beyaz. Görev. Ha şu işte. Kapanmıyor tam. Aldığımdan beri kapanmıyor. Neyse siktir et. Şimdi çalıştıralım. Motorumuz bu arada iki yüz kırk üç kilometrede. Şu an tamirciye gittim. Tamirci müsait değildi. Bana anlattı az çok. Elimden geldiği kadar yaptım. Mutluyum. Işıklı plakam var. Artık plakayla gezeceğim. Bir süredir plakam yoktu. Motorumu seviyorum. Bir ömür boyu motor sürün. İyi günler.